Selam arkadaşlar. Bugün arkadaşım evde bir gece kalma oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Ve part ikinin gelmesi istiyorsanız part iki, part, part iki bir gün gelecek. Poliste kalmacı oyun bu sefer yapacağız. Şimdi baba burada mı? Baba burada. Babasını hiç kapatmıyorum.
Hı. Ya ne oluyor ya? Ya bak.
Koş koş.
Kim vurdu bak, kırbaçla kırbalarım onu bak.
Koş koş.
Kim nerede lan?
Koş koş. Koş koş.
Kapı sesleri geliyor bak, kaçıyorum hemen. Oğlum bak. Evin oğlum burada değil ki. Sinirleniyorum bak. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Ya neredesiniz? Neyse bir odama gideyim ben de.
Teşekkür ederim. Tamam. Tamam arkadaşlar. Uyum bitti.
La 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 la. La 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 la.
Dur arkadaşlar. Bir kapatacağım. Evet arkadaşlar. Devam. Tamam.
Neyse ben de bir odama gideyim.
Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Neyse ben de bir odama gideyim.
Dur bu gitsin. Şimdi bu gitsin. Devam. Gitmişti. Biri geçebilir.
Gel lan buradasın değil mi?
Gördü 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 kaç. Kaç kaç.
Buraya girmiş.
Gördü.
Lan!
Gördü gördü kaç oğlum kaç. Görmedi inşallah ya.
Şuraları kapatalım.
Dur ben buradayım. Biraz dur.
Ama şuraları açalım ki gelemezsin.
Ah, dur. Gitsin bu. Şimdi ben onu.
Tekrardan bir odama gideyim.
Vallahi bu amca vallahi bir deli ya. Koşum yazacağım.
Neyse bir üst kata çıkayım ya.
Gel gel. Burada burada. Burada burada. Dolaba gir. Dolaba saklan dolaba.
Üst katta da başka bir yerlere geçelim.
Dolaba. Dolaba. Beni görmez, dolaba girdim. Evet arkadaşlar. Pa.
Buraya mı saklandım lan yoksa?
Vuracağım, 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 vuracağım.
Dur şuradan kılıcımı alayım. Tamam. Lan. Lan.
Çabuk gitmiş.
Kim vurdu lan? Kim vurdu oğlum?
Bu görmüyor ya.
Lan oğlum kim vuruyor bak.
İnşallah beni görmez, gidiyor gidiyor.
Kilitleyeyim de onu buraya görsün.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Roblox.
Öyle.
Oğlum şey nerede? Sen kanka nerede?
Can dışarıda video çekiyoruz. Kapat.
Tamam.
İyice kapat. Kapat kapat. Arkadaşlar. Nerede ya? Bu nereye gitti lan? Ben görmedim.
Lan. Lan. Gel lan buraya. Yok. Kim vuruyor?
Hu hu.
Lan lan lan.
Arkadaşlar koş.
Ben ne yapacağım biliyorum. Dolaba saklanayım. O geldiğinde de hemen onu öldüreyim.
Beni görmüyor ya. Buradayım, buradayım.
Neyse bir çıkayım dolaptan.
Hop.
A, lan. Lan. Lan.
Adam.
Kaç.
Gel lan buraya. Mahmut.
Lan çıkmaz sokak.
Gitti lan bu.
Ödüm bokuma karıştı ya. Geçeyim kapımı da kilitleyeyim.
Uhu.
Şu kapıyı, şu kapıyı, şu kapıyı. Tamam, kilitledim.
Ben dolaptayım. Bu kırıcı. Legend kırıcı. Şimdi oluyor. Burada da açtım.
Lan, lan, lan ne oluyor? Lan.
<laughs>
Kim yapıyor lan bunu? Yine geldi. Geldi. Nerede? Nerede? Buraya mı saklandı? Yok. Burada da yok ki. Ha ben biliyorum yapacağımı. Kanka. Oğlum ben seni evden gönderdim.
Ha.
Nasıl tekrar geliyorum? Dur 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 öleceğim öleceğim öleceğim. Üç kalbim var, üç kalbim var.
<laughs> Ha tamam. Şimdi arkası.
Gel lan. Uç lan. Uç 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 uç.
Arkadaşlar ve geri video oldu. Kaydı başlatmayı unutmuşum. Sonra vurdum kaçtım. Şimdi devam. Ne yapıyorum ben?
Şunlarla da kim oynamış böyle ya? Tamir etmem gerekiyor şimdi buracıları. Lan lan. Lan lan. Senin var ya kırbaçla kırbaçla. Nerede lan? Çıkmaz sokak. Aa, yok oldu. Yok oldu ya.
Selam.
Allah. Boş oğlum. Senin kılıcın kaç santim vuruyor be? Bu eve mi girdi bu? Ben biliyorum seni.
Arkadaşlar.
Şimdi bunu hızlıca yapacağım, nerede kontrol edeyim.
Şuradan şöyle. Ya bak bu. Evet. Ben seni hemen bir alayım da gel. Gel gel gel. Gel. Ne yapıyorsun sen orada? Saklambaç mı oynuyorsun lan?
Arkadaşlar en son adam Mopikra beni aldı. Mopikra aldı arkadaşlar. Mopikra aldı. Bir yer buraya ışınladı. Bu benim eski iki bin ikideki sunucum. iki bin dörtteki. O gelmişti bir kere hatırlıyorum. Adam beni bir sunucuya gönderdi. Bir gün arkadaşlar videonun sonuna geldik. Başka bir sunucuya geldim. Hadi bay bay.